Gider koruman?
Seda Hanım, Gökhan'la Rabia'nın ilişkilerini desteklemek adına Rabia'ya gidiyor.
Peki efendim, Rabia'ya bir koruma. Onur, senin koruman kime gidecek?
Seda Hanım, Aycan'a gitsin.
Çok şaşırdım. Hemen Aycan yazıyorum. Devam edelim efendim Semih'le. Semih, koruman kime gider?
Çok düşündüm.
Tabii ki Hazal. Seni seviyorum Hazal.
O zaten her şeye rağmen hiç düşünmeden sana verdi.
Hazal seni seviyorum Hazal.
Vay.
Bak bir daha söylemem ha.
Ben de böyle istiyorum. Ben de seni seviyorum.
Hmm. Gökhan, kime gider acaba senin koruman bugün? Çok önemli efendim. Az önce hatırlattığım gibi. Bugün gitmesi yönünde en fazla oyu alan iki damat ve iki gelin adayı ayağa kalkacak. Dördü de gidebilir.
Rabia.
Rabia'ya gidiyor Gökhan'ın oyu. Ve devam edelim Gürkan'la. Gürkan kime gider koruma?
Ben Gamze'ye vermek istiyorum.
Gamze'ye gitti. Niye acaba?
Teşekkür
Kendisi kalırsa konuşacağım birkaç şey var.
Olumlu olumsuz?
O artık zaman gösterecek diye.
Hadi bakalım. Sen ne diyorsun acaba?
Sibel.
Sibel dedi Turgay efendim. Neden diyeyim mi?
Tanımak istiyorum.
Ha, o anlamda bayağı netim diyorsun.
Kalırsam, evet.
Peki. Turgay'dan Sibel'e bir koruma geldi ve Boğaçan'la devam edelim. Kime gidecek koruma?
Ee, hem eve yeni gelmiş olmasından dolayı hem de kendisiyle ilgilenmek istediğimden dolayı ben de Sibel diyorum.
Evet, herhalde Semih'le Gökhan'ın planı işe yaramış. Çok inandığımız bu plan.
Ya.
Hadi inanıyoruz, inanıyoruz. Peki. Sibel iki. Koruma aldı efendim. Devam edelim. Şahin kime gidecek koruma?
Kendini yanlış tanıttığını düşünüyorum. Ee, umarım burada kalır ve kendini bir an önce doğru tanıtır bize. Ben de Sibel demek istiyorum.
Ne?
Allah Allah. Allah Allah.
Abi o yanlış tanımanın üstüne zaten yanlışlıkla hala üzerine giden de sen değil misin?
Bir dakika, sen bırak çocuğu ya. Özgür iradesi var. Aa. Adnan, senin koruman kime gidecek? Didem'e gidemiyor.
Benim korumam da gelinime gidecek. Hazal diyorum.
Hazal diyorsun. Sonuç değişmiyor. Rabia deseydin eşitlik olacaktı. Bu durumda efendim Sibel de en yeni gelin adayımız olmasına rağmen koruma alan ve elenmeyecek adaylar arasına girdi.